Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. Açıköğretim Fakültesinde okuyorsanız fakat öğrenci numaranızı unuttuysanız videomuzu izleyerek öğrenci numaranızı öğrenebilirsiniz. Açıköğretim Fakültesi bin dokuz yüz seksen iki yılında kurularak uzaktan eğitim metoduyla Anadolu Üniversitesi'nin öğrencilerine verdiği bir fakültedir. Açıköğretim Fakültesi'nin sağladığı bir kolaylık da öğrenciler için her ilde Anadolu Üniversitesi tarafından belirlenmiş üniversitelerde ders verilmektedir. Açıköğretim Fakültesine nasıl kayıt olunur? Açıköğretim Fakültesine kayıt olmak isteyen öğrenciler ilk olarak üniversitenin resmi internet sayfasına girerek kayıt otomasyonu bağlantısına tıklayıp ikinci üniversite bölümünden internet başvurularını gerçekleştirebilirler. Daha sonra kayıt için gerekli belgeleri hazırlayarak banka ödemelerini de yaptıktan sonra Açıköğretim Fakültesi bürolarından kayıt işlemlerini tamamlayarak kayıtlarını gerçekleştirebilirler. Peki Açıköğretim Fakültesi öğrenci numaramı nasıl öğrenebilirim diyorsanız, Açıköğretim öğrenci numaranızı öğrenmek için ekstra bir durum söz konusu değil. Şöyle ki kayıt olduktan sonra sisteme girip giriş bölümüne geldiğinizde size ait olan kimlik numaranızla giriş işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kimlik numaranız sizin şifrenizdir. Bilgileri doğru bir şekilde girerek sisteme giriş yapabilirsiniz. Ayrıca E-Devlet üzerinden okul numaranızı öğrenebilirsiniz. E-Devlet sistemini ister cep uygulamasından, isterseniz bilgisayar ortamından giriş yaparak kullanabilirsiniz. Adımları da anlatacak olursak, kimlik ve şifre bilgilerinizle sisteme giriş yapın. Daha sonra sorgulama bölümüne okul numarası öğrenme diyerek aratın. Çıkan bilgilerden lise, üniversite, ortaokul hangi numaranızı öğrenmek istiyorsanız seçerek buradan görüntüleyin. İşte işlem tamamlandı. Artık numaralarınızı buradan görebilir ve giriş yapabilirsiniz. Ya da Açıköğretim Fakültesi'nin ilgili birimini arayarak hem okul numaranızı öğrenebilir hem de şifrenizde değişiklikler yapabilirsiniz. Üniversite öğrenci numaramı nasıl öğrenirim diye de soruyorsanız, üniversite öğrenci numarasını da E-Devlet hizmetine giriş yaparak okul numaranızı öğrenmeniz mümkündür. E-Devlet sistemine kimlik numaranız ve şifrenizi girerek hizmetler kısmından öğrenci bilgi sistemine tıklayın ve sorgulayın. Size ait olan öğrenci numaranızı oradan görebilir ve öğrenebilirsiniz. Peki Anadolu Üniversitesi öğrenci girişi nasıl yapılır? Anadolu Üniversitesi öğrencileri resmi sayfasından e-posta veya kimlik numaralarıyla ve şifreleriyle kendi kullanıcı profillerine giriş yapabilirler. Bu şifreleri unutan öğrenciler kayıt oldukları bürolardan yeni şifre talebiyle şifre yenileyebilirler. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.